Merhaba, ben Doktor Ersoy. Bugün magnezyumun vücudumuz için ne kadar önemli olduğunu konuşacağız. Ayrıca eksikliğinde neler olduğunu ve hangi gıdalardan magnezyum alabileceğimizi de. Magnezyum insan vücudunda hayati rol oynar. Alkali metal sınıfından bir elementtir. Hem hücreler arasında hem de hücre iletişiminde kilit maddedir. Vücudumuzda bulunan dört yüz enzimin çalışması için kilit rol oynar. Enzimler çalışmazsa bedenimiz çöker ve sistem durur. Magnezyum insan vücudu tarafından üretilemediği için dışarıdan alınmalı. Magnezyum olmazsa insülin, tiroid hormonları, östrojen ve testosteron normal çalışamaz. Ayrıca pek çok hormonun hücre içine girişine yardım eder. Vücuttaki kalsiyum ve potasyumun işlevini arttırır. Civa ve kurşun gibi zararlı elementlerden vücudu korur. Ağızdan alınan magnezyumun bağırsakta emilmesi için D vitamini ve paratiroid hormonunun yeterli düzeyde olması gerekir. Magnezyum eksikliğinde neler olur? Erken bulgulara bir bakalım. İştahsızlık, halsizlik, yorgunluk, bulantı, kusma sık görülür. Eksiklik seviyesi artarsa kas krampları, kalp atımlarında düzensizlik, çarpıntılar ve ölümcül olabilen aritmiler, uyuşma, fibromiyalji, dikkatte azalma ve zihinsel bulanıklık görülebilir. Gebelik, emzirme ve stres durumunda magnezyum önemli. Ayrıca yaşlı kişilerde de magnezyum takviyesi yapılmalıdır. Şeker hastalığı magnezyum eksikliğinin en sık nedenidir. Alkolizmde de magnezyum eksikliği görülür. Ayrıca Crohn hastalığı, ülseratif kolit, çölyak ve Whipple hastalığında da görülmektedir. Bazı böbrek hastalıkları yanında kemoterapi ilaçları da magnezyum dengesini bozar. Ayrıca uzun süre antibiyotik kullanımı da magnezyum eksikliği yapabilir. Gelelim magnezyum hangi gıdalarda var bölümüne. Sağlıklı ve dengeli beslenen kişilerde magnezyum eksikliği beklenen bir şey değil. Ancak dengeli beslenmeyenlerde kontrol edilmeli. Magnezyum bitkilerdeki klorofilin ana maddesidir. Yani koyu yeşil sebzelerin hepsi magnezyum içerir. Balık, badem, fındık, ceviz, fıstık da magnezyum deposudur. Pırasa, ayçiçeği, kakao ve muz da magnezyum eksikliğinde fayda sağlar.
Eğer bu gıdalarla eksiklik giderilemiyorsa magnezyum ilaçları ya da magnezyum içeren multivitaminler kullanılabilir. Ancak önce tahlil yaptırıp sonra bu takviyeleri almak çok daha mantıklı olacaktır. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Sağlıklı ve huzurlu günler dilerim.